Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Binance Global nasıl kayıt olunur ve nasıl kimlik onaylanır, bunun hakkında bir kısa video çekiyorum hemen. Ee, buradan kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Binance e, Global bu arada, Binance T R değil, bilginiz olsun. Videonun başında da değinmek istedim. E-posta ile de olabilirsiniz arkadaşlar. Normal telefon numaranız ile de olabilirsiniz kayıt. Buraya e, referans kimliğini, hatta bu siteye girmeden de direkt açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında direkt referans linkimle yüzde yirmi komisyonlu indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Direkt siteden girecek arkadaşlar için de referans linkim bu arkadaşlar, bilginiz olsun. Buraya hızlı bir şekilde e-postayı ben doldurup e, bir şifre oluşturuyorum. Buraya şifreyi yazdık. Arkadaşlar şifrede e, şu var yalnız. E, en az bir sayı ve bir büyük harf oluyor ve bilginiz olsun. Buraya hesap oluştur dedikten sonra bu kısımda puzzle'ımızı onayladık. Mail biraz geç gelebilir arkadaşlar. Binance'da genel bir sorun. Bazen e, geç gelmiyor ama çoğunluk on dakika ve on beş dakikayı bulabiliyor. Ben mail adresinden hemen kodu alıp e, buraya yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, kodumuz geldi. Fazla değil, e, bir dakika bile sürmedi kodun gelmesi. Bazen dediğim gibi e, uzun bir süre bekletebiliyor arkadaşlar. Buraya geldiğimizde Binance'a hoş geldiniz. Kripto yolculuğunuz güvenceniz bir nokta. Kripto yolculuğuna başlayan kredi kartı ile kripto para, e, P iki P üzerinden kripto para alımı, alım satıma başlamak için kripto para yatırım şeklinde e, işlemler var. Biz direkt panomuza gidiyoruz burada. Burada Binance, Google Auth, bunları daha sonra da etkinleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda da e, yapamayan arkadaşlar için bahsedebilirim. Bu bir eğitim videosu sonuçta. Telefonla doğrulama kısmı var. Aynı şekilde e, mail ve telefonunuza onay gelmekte arkadaşlar. Genelde telefon e, seçimi oluyor burada. Telefon onayı yapmadan da sadece mail üzerinden herhangi bir para gönderme veya para çekme gibi bir işlemde bulunamıyorsanız bilginiz olsun arkadaşlar. Bunları onaylayın. Hem sizin açınızdan hem güvenliğiniz açısından çok daha sağlıklı olur. Arkadaşlar normal ana sayfaya geldim. Şurada Binance'da tekrar tıklayayım. Size şu an normal gözüküyor. Sayfa aynı sayfa, bilginiz olsun. Ben gece modunu aldım sadece. Burada cüzdan, emirler, bu hesap kısmı. Burada zilin yanında görebilirsiniz arkadaşlar. Burada doğrulanma olarak gözüküyor zaten. V I P'de sıfır olarak gözüküyor. Kimlik kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada normal doğrulama seçeneği var. Ek doğrulama olarak da adres, e, bilgileriniz isteniyor. Bizim için burası arkadaşlar önemli olan. Hemen başla diyoruz. Buraya normal kimliğimizin üzerindeki, e, bilgileri giriyoruz arkadaşlar. Devam et seçeneği seçiyoruz. Ben burada, e, bunu doğrulamıyorum arkadaşlar. Çünkü başka bir hesabım mevcut doğrulanmış bir şekilde.
Buradan devam et kısmında, e, yüzünüzün bir fotoğrafınızı isteyecek. Yüzünüzün fotoğrafını istedikten sonra, kimlik bilgilerinizi istedikten sonra yaklaşık arkadaşlar yirmi dört saat içinde genelde onay geliyor. Burada inceleme süresi on gün olarak belirtilmiş arkadaşlar. En fazla yirmi dört saatte oluyor yalnız. Bilginiz olsun. Yani benim arkadaşlarım olsun, ben olayım. yirmi dört saati geçmedi. Hatta on iki saat falan olmuştu benim onaylandığında mesela en fazla. Burada onayladıktan sonra arkadaşlar, e, günlük limitiniz, kripto çekim limiti, P iki P işlem limitleri ve diğer özellikler de, e, açılmış oluyor. Binance Kart biliyorsunuz, e, Türkiye'de şu an kullanılamıyor. Ancak ileriki dönemler açısından da Binance Kart içinde bu doğrulamayı yapmanız zorunlu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda herhangi takıldığınız bir yer, kafanıza takılan veya yapamadığınız bir yer varsa da bunu yorum kısmında belirtebilirsiniz. Gün içinde yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Anında geri dönüş yapmaya çalışırım. Ben olmam, başka biri olur. Ee, bir şekilde birbirinize de yardımcı olabilirsiniz bu süreçte arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok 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 mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.